Türk lokumu burunu konuşuyor. Sayın seyirciler, Türk lokumu artık estetik burunla birlikte anılacak. Estetik cerrahı Profesör Doktor Onur Erol'un geliştirmiş olduğu yönteme hayran kalan Avrupalı estetik uzmanları buna Türk lokumu anlamına gelen Turkish Delight adını verdiler. Manken Deniz Akkaya ve şarkıcı Aşkın Nur Yengi'nin de aralarında bulunduğu birçok ünlü bu yöntem sayesinde kusursuz bir buruna sahip oldu.
Türk lokumu Turkish Delight estetik burun tekniği oldu.
Çok ünlü bir plastik cerrah Fransız. Bu tekniğe e, ayağa kalktı, dedi ki bu tekniği dedi ben özetini okuduktan sonra yaptım ve hmm, Turkish Delight bu teknik dedi.
Manken Deniz Akkaya ile Ebru Güzel, şarkıcı Aşkın Nur Yengi ve Memoli dizisinin güzel polisi Betül Şahin gibi çok sayıda ünlü bu yöntem sayesinde burunlarına Turkish Delight yöntemini uygulattılar.
Hastanın kendi kıkırdaklarını yine kendi burnunun şeklini vermek üzere kullanmaktayız. İşte buna zaten Turkish Delight deniyor. Neden? Türk lokumu.
Plastik cerrahi uzmanı Profesör Doktor Onur Erol tarafından geliştirilen bir teknikle diğer estetik burun ameliyatlarından farklı olarak rendelenen burun kıkırdağı tekrar ameliyat sırasında kullanılıyor.
Şöyle yapabilirim mesela elimle.
Yani hastaya yeni kıkırdağı burun şeklini veriyor.
Buruna bütün şeklini veriyorsunuz. Bu şekli verdikten sonra o şeklin üstüne bu Turkish Delight'ı koyarak heykeltıraş gibi elinizle bunun şeklini, son şeklini veriyorsunuz.
Birçok ünlü ismin bu yöntemi kullandığını ve yurt dışındaki estetik uzmanları tarafından da Turkish Delight diye adlandırılan tekniğin büyük ilgi gördüğünü belirten Profesör Doktor Onur Erol, bu teknik sayesinde estetikli burunun doğal göründüğünü söyledi.
Hiç ameliyat olmamış gibi. Bakın hiçbir ameliyat şeyi. Ama başka şeylerde bunu üç tane kemik, üç tane çıkıntı gelir elinize. Aa, bu ameliyat olmuş dersin.
Delight tekniğini deneyen manken Ebru Güzel de bu yöntemden oldukça memnun. Ebru Güzel, arkadaşlarının estetikli burnunu tanımadığını söyledi.
Hasta tarafından da çok
Herkes çok güzel olmuş falan dedi. Bilmeyenler hiç anlamıyorlar zaten. Bilmiyorum, şu anda görüyorsunuz. Ameliyat gibi değil.